Merhabalar sevgili arkadaşlarım, ben geldim. Umarım çok çok iyisinizdir. Evet, şimdi açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ama ben önce böyle size birkaç kart çekmek istedim. Bakalım siz ne durumdasınız? Olası yakın gelecek için öngörü, tahmin yapacağım. Hadi bakalım, önce size, sonra kolektifteki aklınızdaki kişiye. Ha, şimdi şöyle, siz biraz üzerinizde baskı hissediyor gibi olabilirsiniz bir durumdan dolayı. Bu aşkla ilgili olabilir, işle olabilir, ne bileyim normal sosyal yaşantınızda olabilir. Yani ruhsal olarak, belki psikolojik olarak kendinizi bir böyle baskıya uğramış gibi, sanki bir şey yapmak istemiyorsunuz da zorla dayatılıyormuş gibi hissediyor falan olabilirsiniz. Mesela bir yere gitmek istiyorsunuzdur, olmuyordur. Bir yer birisi gelecektir, olmuyordur ya da böyle haber falan gibi durumlarınıza üzüldüğünüz söz konusu. Zaman geçmiyor olabilir. Zamanın baskısını yaşıyor olabilirsiniz. Bu herhangi bir sebepten dolayı. Yani zaman geçmeyince insan gerçekten hani üzerinde bir stres hisseder, baskı hisseder. Ney bu? Beklediğiniz bir haber olabilir, bir yolculukla alakalı olabilir. Sanki böyle bir şey bekliyorsunuz da onunla alakalı zaman geçmiyor gibi arkadaşlar. Bunu her istediğiniz herhangi bir şeye alabilirsiniz. Üzüntülüsünüz. Önümüzdeki zamanlarda da üzülebilirsiniz. Yani böyle kendinizi ne bileyim bir sebepten dolayı bir yere, bir yolculukla alakalı, beklediğiniz bir haberle alakalı, belki o beklediğiniz yolculuk ve haber gelmeyecek, onu üzüleceksiniz. Hani önümüzdeki süreç içerisinde biraz üzüntülü ve sessiz olacağınız söz konusu. Bunu aşkla alakalı beklediğiniz yol haber ya da işle alakalı beklediğiniz yol haber olarak da alabilirsiniz. Bunun haricinde mutfak kırıldı. Ne bileyim. Yani önümüzdeki süreç içerisinde düşmanı dost, dost düşman da zannedebilirsiniz. Bir şeyleri yanlış anlayabilirsiniz. Kendinize ait bir takım şeyleri yitirdiğiniz için çok üzülebilirsiniz. Bu sağlıkla da alakalı olabilir. Dengesiz, yani bir hayatınızı bir oturtamıyor da olabilirsiniz. Hani böyle bir durum. Bazı düşmanlıklara dikkat edin arkadaşlar. Yani çok fazla geçmişle alakalı durumlarınız var. Hani bir uyuma, ahenge gelmek isteseniz de ikilemleriniz çok fazla, dengesizlikleriniz çok fazla, kararsızlıklarınız çok fazla. Hani bir taraftan istediğiniz şeyler, bir taraftan da olmayınca vazgeçtiğiniz şeyler söz konusu. Yani şöyle bir şeyleri istersiniz mesela hayatınıza dair ama olmaz ve bu sizi mutsuz eder. Sonra bu şekilde mutsuzum, o halde ben istemiyorum dersiniz. Ama istemeseniz de aynı. Yani hani hayatınız rölantide olarak çıktı. Ben bilmem, Rabbim bilir.
Evet. Şimdi kolektifin aklındaki kişiye bakalım. Kolektifin aklındaki kişiye, evet, Lenormand yok, onu almayayım ben. Bunu mu alsam? Neyse şu kalsın. Her zamanki gibi kararsızlıklarım söz konusu. Ya sabır. Nereden açacağımı şaşırdım kutuyu. Aa, anahtarın da böyle çıkması. Evet, kolektifin aklındaki, kalbindeki, ister bitmiş olsun, ister bitme aşamasında olsun, isterseniz küs, limoni olun, fark etmez. O bakalım neler yapıyor. Onun açık koyacağım kartları. Kolektifin aklındaki kişinin aklında, kalbinde ve eylemlerinde neler var? En merak ettiğiniz, burada da şey çıktı, haber çıktı. Az önce sizinkinde de haber çıktı. Ne haberi bu? Aa, siz çıktınız en son kart. Bu aklınızdaki kişinin yolu aslında size dayanıyor da kendisi galiba pek farkında değil gibi. Şimdi aklınızdaki kişi, şunları bir açıkla bakalım. <laughs> Ay arkadaşlar, sizde de aynı şey çıktı farkındaysanız. Siz geçmişteki bir şeyleri unutamıyorsunuz. Geçmişte kaybettiğiniz bir şey üzüntüsünü unutamıyorsunuz. Geçmişteki mutlu zamanlarınızı muhtemelen unutamıyorsunuz. Çünkü aynı şey aklınızdaki kişide de çıktı. Emin olabilirsiniz. Ay çok güzel. Bir yıldız orada, bir yıldız burada ve çok da uyumlu çıktı kartlarım. Yine her zamanki gibi şükürler olsun. Şimdi aklınızdaki kişinin arkadaşlar böyle bir gerginliği var. Kendini biraz gergin hissediyor. Bu gerginliği tamamen tamamen sizinle alakalı. Sizin aranızdaki görüşememek, konuşamamak, yani diyalogla alakalı. Sanki böyle sizi, ama bu tamamen size çıktı. Aklınızdaki kişi size çok fazla konsantre olmuş bu ara. Tamamen yani bir kanalize olmuş ve hep böyle sizi düşünüyor olarak çıktı. Çok ilginç bu. Hani siz nasıl az önce baktım ya kolektife neler olası tahmin bekliyor diye. Yani siz farkında değilsiniz de sanki böyle aklınızdaki kişi de sizinle aynı düşüncelerde. İşte siz mesela bir şeyler kaybetmişsiniz, onu kaybetmişsiniz, aşkı kaybetmişsiniz, onun üzüntüsünü atamıyorsunuz üzerinizden. Hani böyle bir iç geçirmek, böyle hatırlayıp ah işte ne kadar güzeldi, ne kadar mutluyduk modunda takılıyorsunuz fakat düzeltemiyorsunuz da. Hani olsa da olmasa da sizin için aynı rölanti. İşte aklınızdaki kişinin farkında değilsiniz. O da aynı şekilde. Sizi unutamıyor, siz aklından çıkmıyorsunuz. Sizi çok merak ettiği çok konusu söz konusu ve sizinle Ha, bu arada da kusura bakmayın. Kartlara çok fazla konsantre olduğum için kelimeleri yanlış kullanıyorum. Tıpkı az önceki gibi. Siz anladınız. <laughs> Aklınızdaki kişi arkadaşlar sizi çok merak ediyor. Sizinle alakalı da bir şeyi merak ediyor ve konuşmak istiyor bu konuyla alakalı. Fakat ya konuşamadığı için gergin ya da gergin olduğu konu hakkında konuşacak. Yani anladınız değil mi? Ya konuşamadığı, merak edip soramadığı için, konuşamadığı için gergin ya da konuşacağı, soracağı şeyle alakalı gerginliği var. Yani sizin o da geçmişte bırakmış, geçmişte kalmışsınız fakat geçmişte kalan siz onun üzerinde, hani o sizin üzerinizde, siz de onun üzerinde derin bir etki bırakmışsınız. Yani anlatamam, çok güzel ve tekrar olabileceğinize inanıyor. Çünkü geçmişte sizi çok iyi hissediyor, merak ediyor. Onu hala özlüyor musunuz, seviyor musunuz? Konuşmaya cesareti olduğunu sanmıyorum. Güvensizlik yaşıyor. İşte mesela o sizin güveninizi sarstıysa sizin ona güvenip güvenmemeniz konusunda ya da onu tekrar ister misiniz hani konusunda bir güvensizliği söz konusu. Kime güvenip kime güvenip güvenmeyeceğini de çok iyi bilmeyen bir aklımızdaki kişi var. Fakat bu kişi neden böyle gergin? Yani bunda çok gerginlik kartları çıktı. Gerginlikten dolayı hep akıl ve kalp arasında, hep kararsız, hep böyle iniş çıkış, hep kendi kendini bileyleyen bir karakter olarak çıktı. Bu arkadaşlar, bu aklımızdaki kişi aradan ne kadar zaman geçerse geçsin, işte 6 ay, 1 sene, 3 sene, 5 sene fark etmez. Sizde takılı kalmış. Hala sizi çok merak ediyor. Fakat sizin muhtemelen ayrılığınız geçmişte sizde travma etkisi yaratmış olabilir ya da küslüğünüz travma etkisi yaratmış olabilir. Muhtemelen sizin bu konuşma gerçekleştiğinde nasıl davranacağınızı bilmediği için güvenemiyor. Sizin güveninizi nasıl sağlayıp sağlayamayacağını ona güvenemiyor. Bir de bu insan kendini de sanki bir koruma altına almış. Yani hem sizin adınıza hem kendi adına güvenle alakalı bir sıkıntısı var. Size güvenebilmek ve size verebileceği güven hakkında sıkıntısı var. Bu insanın gerginlikleri var arkadaşlar gerçekten. Hani böyle bir kademe olacağına inanıyor, merak ediyor, işte haber almaya çalışıyor sizden de. Hani nasıl bir travma yaşadıysanız bu ilişkide karşılıklı, o da emin olun kendini çok hoşnut hissetmiyor bu şartlar altında. Hani siz de lay lay lom diye de bir şey yaşamamış.
Bütün kötü günlerin geride kalmasını, sıkıntılı günlerin geride kalmasını ve tekrar istediği şey arkadaşlar mutlu olmak. Mutluluğa karşı çok şu an konsantre olmuş. Yazışmak, aramak işte ya da gittiği yerden gelmek gibi gibi durumları var. Fakat kesinlikle akıl ve kalp arasında bu durum onu çok üzüyor olarak çıktı. Korku, endişe, kaygı barındıran bir karakter. Burçlarından birinde mesela su etkisi vardır da çok duygusaldır ya da böyle çok hassas, kırılgandır mesela. Onun gibi bir durumu var. Dikkat ettiyseniz aşk kartı çıktı. Gerçek sevgi olduğuna inanıyormuş sizinkiyle olanın. Ve hem bedensel hem ruhsal olarak güçlü bir karşılıklı güçlü bir çekiminiz varmış ve bunun tekrar olmasını istiyor. İşte takıldığı nokta da bu zaten. Hani geçmişte nasıl tutkulu, güzel, ruhsal, fiziksel bir birliktelik yaşadıysanız ayrılık travma yarattığı için her ikinizde de hani bu kişi o zamanı geri istiyor olarak çıktı. Hani nasıl anlatılır? Bazı şeyleri unutamazsınız. Bazı şeylerin size verdiği tadı, lezzeti, mutluluğu, o pozitif enerjiyi unutamazsınız. Bu aklımızdaki kişi de böyle olmuş. Tek sorunu kaygı, güvenememek gibi durumları var. Yani sanki sizinle güvenilir bir ilişki kurmak istiyor tekrar. Fakat hüsrana uğramaktan çok korkuyorum dedi. Mutluluk istiyorum. Tek isteğim mutlu olmak. Ben mutluluğu çok özledim. Çok sıkıntılı zamanlar geçirdim ve o sıkıntılı zamanların artık geride kalmasını istiyorum. Artık ben güzel zamanlar yaşamak istiyorum. Seninle tekrar karşılıklı görüşüp konuşup aramızdaki sorunları çözmek istiyorum. Fakat aklım ayrı söylüyor, kalbim ayrı söylüyor. Aklımın dediğini dinleyip kendimi bu ilişkiden korusam mutsuzum. Kalbimi dinleyip sana adım atsam korkuyorum modunda. Ama gerçekten çok seviyormuş, çok özlemiş. Sizinle mutluymuş. Tekrar sizinle mutlu olmak istiyor. Yine konuşma kartları çok fazla çıktı. Hemen hemen 3 yerde konuşma kartı çıktı. Konuşup, anlaşıp yine ama gergin bu konuşma. Neden bu kadar gergin? Ona bir soru sorayım. Şu deste yanıma koymuştum ya ben bunu karıştırıp bunları açmadan önce. En üsttekini aldım. Bu çıktı arkadaşlar. Yılan çıktı, yumurtalı yılan. Şimdi konuşup görüşmek istiyor. Bu kartı çekmeden önce hissiyatım. Yani ben açıkçası tarot bakarken çok hissiyat katmam arkadaşlar. Çekerken sadece hissiyat katarım. Buna başkaları alay edip gülüyorlar. Hiç umurumda değil. Benim tarzım bu. Çünkü ben hissiyat çok çok mecbur kalınca katarım. Tıpkı şimdiki olduğu gibi. Bunu çekmeden önce dedim ki sanki bu insan üçüncü kişilerle alakalı biraz sıkıntısı var. Kişi ya da kişilerle alakalı dedim. Verdiği yılan kartı. Yani arada bir de olsa hissiyat çalıştırıyorum.
Tarot öyle çekilir ya, hissiyatla çekersiniz, mantıkla okursunuz. Budur. Arada bir de gerekirse içinizden gelirse hissiyatta katabilirsiniz okurken. Sanırım böyle yaptığım için doğru yapıyorum. Şükürler olsun. Şimdi şöyle bir şey. Bu insan arkadaşlar derin yaralar almış. Hem ruhsal olarak da gerçekten çok derin yaralar almış. Artık böyle bir yükselmek, bir iyileşmek ruhsal ve fiziksel olarak kalben, aşktan dolayı yaşadığı bir takım travmalar. Onların iyileşmesini istiyor ve aranızdaki o hani bağ koptuysa o bağı tekrar birleştirmek istiyor ama kesinlikle güvenle alakalı bir sıkıntısı var arkadaşlar. Hani böyle bir aslında diyor ki mutluluğu sanki çok özlemiş de çok sıkıntılı yani karanlık zamanlar geçirmiş, artık aydınlığa kavuşmak istiyor ama böyle nasıl hani karmaşadan kaçmak istiyor ama hani güven anlamında sanki bir şeyler yaşamış. O da mesela o sizin güveninizi sarstıysa kendisi de güven sarsılması yaşamış olabilir. Hani böyle kime güveneceğini, kime güvenmeyeceğini bilmeyen bir insan ve burada sanırım en çok da size güveniyor. Yani olabilir şimdi mesela insanlar çıkmadı. Şu an insanlar çıkmadı. Fakat şöyle bir şey olabilir. İşte mesela çok güzel, harika bir birliktelik yaşamışsınızdır. Bir şekilde kopmuştur. Sonuçta her şeyde kader, kısmet. Üçüncü kişiler de olsa kader, kısmet, değil mi? Bu insan daha sonrasında aslında size ne kadar güvenebileceğini anlamış. Hem sevgi konusunda, aşk konusunda hem mantık, mutluluk konusunda size ne kadar güvenebileceğini anlamış. Burada ne yazıyor? Bakın, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Yani bu insan kıyıya vurma derken güven sarsıntısı sonucunda böyle olmuş. Hani siz demeyin ki o işte benim güvenimi sarstı. Bu insanın kendi de güveni sarsılmış. Şu an size güvense mesela bakın sizin üstünüze yıldız çıktı gördüğünüz gibi ve harika çıktı. Sen şöyle söylüyor, ben seninle tekrar olacağıma inanıyorum ama biz geçmişte çok kırık dökük şeyler yaşadık ya da çok kırdık döktük ya da şuradaki yılan gibi işte üçüncü kişi ya da kişiler bize yılanlık yapıp aramızı bozdular ya da biz kavga ettik, işte çok ağır laflar söyledik, yılan gibi birbirimizi soktuk gibi bir durum var ama şuraya çektiğime göre aslında ruhsal olarak sıkıntısı var arkadaşlar kendisinin. Yani içi başka dışı başka, adam ya da kadın. Aa, iç sesim de adam dedi, bakar mısınız? Hayırdır inşallah.
Şöyle bir şey, önden bakınca farklı, arkadan bakınca farklı. Yani nasıl anlatılır? Hani yüzü belki gülüyordur, neşelidir, işte çok iyidir falan ama arka öyle değil. Arka hüzün, sıkıntı, stres, güvensizlik, psikolojik sorunlar ve ben bu kişiyi birinizden biriniz sanki denizli de bir yerde olabilirsiniz ve ben bu kişiyi yalnız gördüm. Kendisi biraz maddiyatla da alakalı ters köşe olmuş olabilir. Yani biri ya da birileri bu insanı maddiyatla alakalı ters köşede yapmış olabilir. Biraz da onlar sinirini bozmuş, psikolojisini bozmuş. Yani sağ gösterip sol vurmak gibi. İşte aa ne kadar güzel her şey çok yolunda gidecek deyip arkasından yarım yamalak bir takım yani her şey yarım yamalak olmuş olabilir. Bir şeyler ne bileyim hayatında belki yarım kalmış ya da kalıyordu. Tıpkı sizin yarım kaldığınız gibi. Ve ben bu kişiyi çok içine kapanmış, yalnız, psikolojik olarak maalesef psikiyatrik ya da destek alması ya da alıyor olduğunu anladım. Ya psikolojik olarak destek alıyor ya alması gerekiyor arkadaşlar. Yani burada psikolojik rahatsızlık çıktı. Ya üçüncü kişi ya da kişilerden sebep ya da bu ilişkiyi bitirirken yani böyle iğneleyici, zehirleyici sözler sarf ettiği için bu insanın zaten size dönememesinin sebebi. Biriniz bir kıyıda, biriniz bir kıyıda da olabilirsiniz. Sizin onu sevdiğinizi biliyor ve tekrar olacağınızı da inanıyor. Böyle bir şans yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Sanki yani sanki derken umudu var geçmişteki size. Geçmişteki size. Ay bu kadar mı konuşma kartı çıkar bakar mısınız? Baykuşlar, baykuşlar, kuşlar, mektup. 4 tane konuşma kartı çıktı. Fakat bu insan gergin. Neden gergin? Ağaç çıktı, ağaç. Zaten birincisi şurada iyileşme ve psikolojik sorunlar. Bakın burada ne diyor? Ruhsal ve fiziksel iyileşme diyor. Burada da psikolojik bozuk olarak çıktı. Sıkıntılı şeyler yaşamış arkadaşlar. Sağlığının yerine kavuşması, tavşanlar şanstır. Şansı tekrar yakalaması ve ilişkiyi köklü bir hale getirmek. Bu konu hakkında konuşacak ve bu konu hakkında da gergin. Bakar mısınız? İşte bu. Konuşmak istediği bu. Kuşun ağzında yüzük var arkadaşlar. Yani bu ilişkiyi köklü bir hale getirmek, tekrar dönmek. Çok güzel çıktı da ben hala güneş de çıktı ya. Çok sabırda kalmış. Ben hala neden güvenemiyor onu anlamadım. Anahtar. Açarken de zaten diğer desteden anahtar çıkmıştı. Sorunları çözebilecek miyiz diye güvenmiyor. Rakam 33. Sorunları çözebilecek miyiz modunda çok gergin. Neden? Aşk. Ay bakar mısınız? Hey, arkadaşlar çok güzel çıktı. Ben şöyle anladım. Bu insan Sizi yarı yolda bırakmış olabilir. Güveninizi sarsmış olabilir. Sizin tekrar ona güvenip güvenmeyeceğiniz konusunda bir atılım yapamıyor. Kendini o yüzden geri çekiyor. Onun haricinde de kendisi kendi hayatında sizinle arası açıldıktan sonra bir şekilde güvensizlik yaşamış olabilir. Size güvenileceğini anlamış. Ve aranızdaki sorunları da çözüp ve artık şeffaf olmak, bakar mısınız? Artık böyle şeffaf olmak. Şurada zaten Adem'le Havva'yı da resmetmişler Aşıklar kartındaki gibi. Çok güçlü duygular arkadaşlar, tutku, o biçim. Sadece artık şeffaf olunması lazım. Dürüst olunması lazım. Birbirinizden gizli saklı, zaten çiftler arasında gizli saklı şeyler olmamalı. Artık böyle hani birbirinize adapte olmalısınız. O şekilde istiyor. Mektup. Bakar mısınız aşk haberiniz? Bu kaçıncı mektup? Mektup, mektup, 2, konuşma 3, konuşma 3, konuşma 4, 5, 6 tane mi çıktı? 6, 7 tane mi çıktı? 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 tane falan çıktı. Yani bu insan o yüzden gergin süreçlerde. Haber. Peki siz neden bu kadar üzgünsünüz? Eski bir birliktelik değilse sizinki. Eski bir birliktelik, işte eski eş faktörü ya da eski partner faktörü. Hani işte tekrar kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Yani size öyle çıkıyor. Tekrar kaybetmekten hani karanlık düşünceler ya da aranızda bu ilişkiyi onaylamayan kişi, bir kişi olma ihtimali, tekrar işte eskiden saygısız bir ilişki içerisindeyse değilseniz hani sayılacak mısınız, değer verilecek misiniz korkusu, uykularınız kaçıyor. Adeta böyle daha fazla şeyler kaybetmemek için sanki uykularınız kaçıyor arkadaşlar. Sizin de ruhsal olarak çok sıkıntılarınız var olarak çıktı. Siz de bir takım şeyler kaybetmişsiniz.
Yani bilemiyorum artık. Belki onun tarafından, belki sizin tarafınızdan bir tane sözü geçen zat da sizi ürkütüyor olabilir. Hani onaylamazlar diye ya da ne bileyim taraflardan birisi belki evlidir. Bilemiyorum nasıl bir şey yaşadıysanız. Yani arkadaşlar bu insan geçmişteki sizi unutamamış, ciddi düşünüyor. Korku, kaygı o yüzden güvenmek istiyor. Hani sizin onu güvenmek şöyle, sizin onu reddetmeyeceğinize güvenmek istiyor. Ve eğer daha önce de güvenmiyorduysa sizin güvenilir bir insan olduğunuzu, hatta tek güvenebileceği insan olduğunuzu çok iyi anlamış. Yani siz de bu şekilde çok mutsuz çıktınız. Yani mutsuzsunuz arkadaşlar. Ve geride bıraktığınız bu aşkı unutamamışsınız. Unutamamışsınız. Fakat sanki nasıl olsa istediklerim olmuyor, olsa da bir, olmasa da bir moduna da gelmişsiniz. O nasıl olacak? Yani biraz böyle negatife düşmüşsünüz. Çok çok, hatta biraz değil. Aklınızdaki kişi çok sıkıntılar çekmiş arkadaşlar. Ruhsal, fiziksel, her anlamda. Ne olur? Şans. O şansı tekrar yakalayacakmışsınız. Bakar mısınız? Burada bir hesaplaşma var. Bir gönül alma. Ortak paydada buluşma. Rakam 2. Diğer yarınızla alakalı. Burada bir ortak paydada gönül almak var arkadaşlar. Bu şansı ne bileyim belki bayramda barışırsınız. Olur mu olur. Ya da daha önce. Bilemem, Allah bilir. Hadi bakalım, böyle bir şans geçecek elinizdeki kişinin eline. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.